Hep de evde gibi hissediyorum kendimi yani. Öyle unutuyorum mikrofonu falan bazen. Ben hayatımda hiç heyecanlanmadım biliyor musunuz? Hiç heyecanlanmam ben. Ne biçim adamsın derlerdi bana çocukken de. Konservatuvarda sınava girerdi. Herkes, herkes böyle tir tir falan diye geçip giderdi. Tek bir şey olunca heyecanlanıyorum yalnız. Seyirci, sanatsever beni alkışlayınca o kadar çok heyecanlanıyorum. Hiç anlatamam. Tek orada heyecanlanıyorum, yoksa yok. Bu kadar güzel insanları burada sizlerle birlikte, beraber bir amaç uğruna, sanat uğruna, emek uğruna harcanan bu kadar kanter içinde kalmış iki insan ve sizlerin varlığı.